Mardin ikincisi, Midyat birincisi oldum. Başarımı neye borçlu olduğumu sorarsanız planlı, disiplinli ve sürekli çalışmama borçluyum ve hocalarımın direktiflerini yapmam, ailemin desteği ve bunların hepsi bir araya gelince başarımı buna borçluyum. LGS'den 487,5 puan ve 0.08'lik yüzdelik dilimindeyim. Hedefim fulldü ama olmadı. Sıkıntı yok, buna da razıyım. Hedefim şu an yazılım mühendisi olup Apple ya da Microsoft gibi büyük şirketlerde çalışmak. İstanbul Erkek Lisesi'ni istiyorum. Gelmezse Kabataş'a gideceğim. Ya hocalarımız sağ olsunlar bize program hazırlıyorlardı. Onu uygulamaya çalışıyordum. Yanlış sorularımı çözdürüyordum. Ve hocalarımız denemeler yapıyordu. Onlar da kendimi analiz ediyordum. Bunların sonucunda analizime göre çalışıyordum. Gelecek nesiller için yani bol bol kitap okusunlar, bayağı yararını görürler zaten. Ve yanlışlarını falan çözdürsünler. Ve hocaların direktiflerini uygulasınlar.
Kocatepe'de okuyorum. Bu yıl LGS'ye girdim ve 454 puan aldım. Fen Lisesi'ne gideceğim, Midyat Fen Lisesi. Ve gelecekteki hayalim de uzay ve uçak mühendisi olmak. Bu süreçte çalışarak ve öğretmenlerimin yani bize verdiği emekleriyle bu başarıyı elde ettim. Ve bütün öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Bu süreçte bize yardımcı oldukları için. Kitap okudum, gezdim ama kısıtlı bir şekilde gezdim. Ve programlı bir şekilde de ders çalıştım.
Öncelikle 460 puan aldım ve 0.69'luk dilime girdim. Öncelikle planlı ve düzenli çalışmamız önemli. Tabii öğretmenlerin bayağı bir katkısı oluyor. Her hafta bir iki tane deneme yapılıyordu. Tabii biz de evde kendimiz çalışabiliyorduk. Bunun da önemli de aile katkısı da iyiydi. Ders çalışacakken öncelikle masaya oturduğumuzda bir hedef belirliyorduk. Yani direkt dur başlayayım sonra hedefi koyayım değil. Hedefi koyduktan sonra başlıyorduk. O hedefi de yapana kadar tabii molalar veriyorduk ama o hedefi yapmadan bugünü bitirmiyorduk mesela. Hocaların da bayağı bir katkısı oluyordu. Ben doktor olmak istiyorum.
Bayağı zorlandık. Pandemi de vardı ama gerçekten çok çalıştık, kitap okuduk. Bilmediğimiz soruları hocalara sorduk. Onların da çok emeği var üzerimizde. Ailemin de desteği var tabii. Ben de diğer insanlar gibi fen lisesini istiyordum ve kazandım fen lisesini. Puanım 425. Gerçekten çok isteyerek çalıştım ve çok azimliydim. Hiç pes etmemeye çalışıyordum ve pes etmedim. Yaptım. Hocalarıma da teşekkür ederim. Müdürümün, ailemin desteği çok fazla. Teşekkür ederim hepsine.
Doktorluk istiyorum. İnşallah fen lisesine gittim. Bu sefer de hedefim doktor olmak. İnşallah güzel bir liseye gittim. Üniversitem de güzel olursa doktor olacağım.
454 puan aldım. %1'lik dilim içerisindeyim. Öncelikle düzenli ve planlı çalıştım. Bazen düşüşler olsa da toparladık. Her zaman pes etmedik. Güzeldi. Bir haftalık programlarımız vardı. Güzel bir seneydi.
Normal sorulardı. Çalışırken de düzenli çalışıyordu.
%1 ile 5 arası.
Yani işte anlamadığımız soruları falan çözdürüyordu. Hocaların da yardımı oluyordu. Midyat Fen Lisesi'ne gitmeyi düşünüyorum. Üniversitede hangi üniversiteye gideceğimi daha tam düşünmedim.
Meslek olarak ne düşünüyorsun ileriki süreçte?
Doktor olmayı düşünüyorum.
Öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve velilerimizi bu gayretlerinden dolayı hepsini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Velilerimizin bu pandemi sürecinde öğrencilerimize göstermiş oldukları destekten dolayı yine onları tebrik ediyorum, kutluyorum. Öğrencilerimizin iyi bir yere gitmesinden dolayı onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Şu an yaklaşık olarak %1'lik dilimde 5 tane öğrencimiz var. Kaliteli ve nitelikli liselere gidecek yaklaşık olarak 16-20'ye yakın öğrencimiz var. Bu da bizi oldukça gururlandırıyor. Öğretmenlerimizin gayretlerinden dolayı, öğretmenlerimizin bu gayretlerinden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet, öncelikle mutluyuz, gururluyuz. Öğrencilerimizde istediğimiz başarıya ulaştığımızı düşünüyorum. Genellikle işe başlamadan önce bunun bir ekip işi olduğunu belirtmek istiyorum. Anne, baba, okul, aile işbirliği çerçevesinde, öğrenci işbirliği çerçevesinde yürüdüğünü iletmek istiyorum. Herhangi birinin eksik kaldığı noktada iş yürümüyor maalesef. Ama biz bunu aştık. Öğrencilerimizde başarıya ulaştık. Mutluyuz, gururluyuz. Öğrencilerimize anlama, yorumlama meselesi üzerine geliştirmeye çalıştık. Anlama, yorumlama meselesinde kitap okuyarak özellikle halletmeye çalıştık ve bunu da aştığımızı düşünüyorum. Midyat birincisi, Mardin ikincisi öğrencimiz zaten görüştünüz. Genel olarak da başarımız iyi durumda.
Adam yanlış yere geldi.